Geleceğin büyükleri yetersiz eğitimle karanlıklar içerisinde mücadele veriyor. Milli ve manevi değerlerden yoksun yetişen fidanlar. Onlar geleceğimiz. Karanlığı aydınlatan eğitim, sevgi ve sabırdır. Daha aydınlık bir gelecek için İrfaniye Anaokulu. Standartların üzerinde fiziki şartlar, Neden İrfaniye Anaokulu? Zeka Atölyesi, Sanat Atölyesi, sinema ve tiyatro salonu, hayvanat bahçesi, ekoloji bahçesi ve sadece anaokulu olması. Oyna, eğlen, öğren eğitim modeli. TÜZDER zeka oyunları, drama, satranç, müzik, sanat faaliyetleri, yabancı dil olarak İngilizce, resim, jimnastik, fen ve tabiat çalışmaları, geziler, Türkçe ve dil çalışmaları. Gayemiz ise milli, manevi, ahlaki ve kültürel değerlere bağlılıklarını geliştirmek, sevgiyle gönüllere eğiterek sosyal, duygusal, bilişsel ve psikomotor gelişimlerine imkan sağlamak, özgüvenini kazanmasına yardımcı olmak, kendisini ifade edebilme becerisini geliştirmek, öğrenmeye karşı merak ve istek uyandırabilmek, yani öğrenmeyi öğretebilmektir. Özenle hazırlanmış öğle yemeği, sabah ve ikindi kahvaltıları, uzman doktor eşliğindeki sağlık kontrolleri, güvenli servis hizmetleri ve çok daha fazlası İrfaniye Anaokulu'nda.
En önemlisi ise Rabbini bilen nesillerin fidanları İrfaniye Anaokulu'nda yeşerecekler. Aydınlık geleceğimizin ve nesillerin bugünden yetiştirilmesine, bunun için gösterilecek maddi ya da manevi tüm gayretlere ortak olmaya ne dersiniz?